Sorumlu bizim genel
Tamam, Osman geldiniz herhalde.
Hisar Mahallesi'ne dilekçem var.
sekreterimiz.
Kavşak.
Akarkuyu mıntıkasına, Kamacı petrol kazısına kanalizasyon yapılması için çok şey para.
Öncelikle hallediverin.
Hallediver başkanım.
Yaz da ama. Bak unutursun veya bizim arkadaşlardan birisi not alsın.
Muhtarım işi çözdün. Çok doğru yerde doğru
İnşallah
Evet,
zamanda bulundun.
çözülür.
İşi biliyorsun.
muhtarınkini.
Başkanımın çalışmasını beğeniyorum da benim mahalleye biraz es geçiyorsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Tabii. Yok ya, es geçmiyoruz.
<laughs> En çalışkan muhtarın mahallesine es geçiyorsun.
Biz bu hatayı nasıl yaptık Ertuğrul? Ha?
Efendim,
Nasıl atladınız?
muhtarımın çok nefis kahvaltısı vardır.
Orada sit alanı çok ondan.
Ha.
Böyle sabah 6 gibi giderseniz eğer şeye doğru Apollon Tapınağı'na iki
Tamam.
Didim Apollon Mabedi'nin 35 yıllık muhtarı.
tane sandalye, yanına bir tane simit, bir de eğer bulabilirseniz yan komşu peyniri verirse çayla beraber ama o kahvaltı
Hı. Peynirimizi götürsek.
Türkiye'de ilk
beraber götürüyoruz biz.
Tamam.
Ben sabah gidin.
yerel televizyonu kuran muhtar benim.
Aha. Harikasın.
Diğer 11 tane de özel kanalın vericisini ben yaptım Didim'e.
Aha.
Param kalmadı, hanımın bileziklerini bile bozdum.
Yapma ya.
10 yılda Didim halkına şifreli kanaldan maç izlettim.
Ceza yemiş şeyler.
<laughs>